Herkese merhaba. RDR2 Haydut Mücadelesi bölüm 6'ya hoş geldiniz arkadaşlar. 5 tane at çalıp Clemens koyundaki at kara borsacısına satacağız. Önden 2 tanesini yapmıştım. Videonun uzun olmaması adına sadece 3 tane kaldı. Oldukça basit arkadaşlar. Konumum at kara borsacısının yakınlarında bir yerde. Özellikle burayı tercih ettim. Etrafta illaki at süren bir NPC bulacaksınızdır. Yanlarına yanaşıp Space'e bastığınızda atın üzerine atlar arkadaşlar. En hızlı yöntem bu şekilde. Başka bir yerde at kara borsacısı yok. Satacağınız tek yer burası. Şurada bir tane NPC gidiyor. Atını çalacağım onun. Yanına yaklaşıyoruz. Space'e bastığınız an karakteriniz üstüne atlayacaktır.
Hey, you're walking. You're done!
Muhatap olmadan uzaklaşın. Kara borsacı hemen aşağıda.
They for sale.
Got a nice one here for you.
Yanına geldiğinizde sat diyorsunuz. Atın ederi bazen 4,5 dolar, bazen 5 dolar, bazen 10 dolara kadar çıkabiliyor.
Careful as you go, Clive.
Nadirliğine göre. Bu kadar basit arkadaşlar. Şimdi dördüncü atımı arayacağım. Dördüncü atımı da buldum arkadaşlar. Diğer atı atla diyoruz.
Get off there.
That's enough foolishness.
Wait. Yep.
Bizim at ezdi adamı. Hemen dibinde buldum. Çok easy oldu.
Well, what do we have here?
I was hoping you could take this one off my hands.
Careful, Clive, that's our profits now.
Dördüncüyü de Clay'a veriyoruz. Son bir tane atım kaldı. Onu da aldıktan sonra mücadelem tamamlanacak.
God damn! What? I'll take that, pal. You don't ain't gonna let you do that.
Easy.
Son atımı da buldum arkadaşlar.
That's a good girl. Yep.
Bunu da verdikten sonra mücadelem tamamlanacak.
Let's get, come on.
İzinizi kaybettirin. Aksi takdirde kara borsacının yakınlarına bu adamlarla beraber, yani size saldıran NPC'lerle beraber giderseniz kara borsacı kapanabilir arkadaşlar. Buna çok dikkat edin.
Brought me a little something there. Yep, always a market for saddlers. Careful as you go, Clive.
Son atımızı da satıyoruz. Mücadelem bu kadardı.
Girl.
Bir mücadelenin daha sonuna geldik.
Yeah.
Videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki mücadelede görüşmek üzere. Hoşça kalın.